Üç, iki, bir.
Hoş geldin Tuğba.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hoş geldin, nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim arkadaşlar. Ben bugün Karşıyaka'ya geçtim. E, bu cırığı muayeneye götürdük. E, oradan da Rüya ile Rüzgar'a sürpriz yapmaya geldim.
Şimdi bakalım seni görünce ne yapacaklar. Gidelim mi yavaştan? Hadi gidelim. Kapıyı sen aç bence Tuğba. Şimdi Tuğba, bize hediyen için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim ne demek.
Ben bayıldım. Şimdi gördüğünde bakalım çocukların tepkisini sen görürsün.
Hediyem benden önce geldi.
Evet, hediyesi Tuğba'dan önce geldi. Aç bakalım ilk önce.
Merhaba!
<laughs> Rüya kim gel? Rüzgar kim gelmiş bize?
<laughs> Wow, Rüzgar!
Rüzgar şu an hediyeyle meşgul. Arkadaşlar hediyemizi gösteriyorum. Süper ötesi mükemmel bir kaydırak ve top havuzu. Ne?
Efe mi?
Sen Tuğba'yı görünce mi?
Efe gelmedi, ben geldim. Bana sarılmayacaktım.
<laughs> Rüya sen sevdin.
Ay bak, ben bu havuza atlayayım.
Atla. Anneciğim oradan atlama, dur kardeşim üstüne düşersin.
Beğendiniz mi?
Çok.
Ben bayıldım.
Gerçekten mi?
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Güle güle kullanın. Bunu tam şişiremediniz mi?
Evet, onu şişirmekle ilgili ben beceremedim galiba. En altı da şişiremedim. Or Bilmiyorum, bakarız şimdi ya.
Acaba var mı bir sıkıntısı bilmiyorum ama. Tamam bak. Ay.
Dur Rüzgar.
Bir şey söyleyeceğim. Siz kendiniz de top eklemişsiniz bunlara.
Evet evet evet, bizim büyük toplar bizde vardı zaten.
Çok güzel. Rüya geliyor, Rüzgar çekil.
Bir, iki, es Tuğba biz o Rüya.
Allah.
<laughs> Tuğba biz eskiden top havuzu olarak neyi kullanıyorduk biliyor musun?
Neyi?
Rüzgarın yatağını dolduruyorduk ona.
Ne yapıyorsun?
Vallahi Rüya ile Rüzgar giriyordu içine. Artık Rüzgar'ın yatağı bundan ben kırılacak diye bekliyordum. Rüzgar, Rüya yavaş. Rüya beni çok korkutuyorsun şu an. Otur bence, otur. Gerçekten otur. Otur.
Başak bir şey değil mi?
Söyle bebeğim.
Bayağı beni Efe'de de var ya bunlar.
Rüzgar kenara
Hı hı.
Bundan kaydırttı.
Gel.
Gerçekten mi?
Vallahi.
O zaman bunda da benim mi kaymam gerekiyor?
<laughs> Hep kaymış gibi olmadı.
<laughs> Biz bacakları uzatsak vardır bu kadar.
Rüzgar şey, bacaklarını uzat bakayım Rüya. Oo, Rüya biraz daha uzasan var ya bunun boyundasın ha.
<laughs>
Geliyor.
Rüzgar seni de kaydıralım mı?
Aa benim, aa benim kaydıran boyumu
Hadi gel kayalım.
Hadi gel, sıra sende.
geçiyor.
Hoppala, hoppala.
Geç bakalım.
Kaydıran benim boyum geçmiyor.
Hoppala.
Hayır anneciğim, geçmiyor.
Rüya kayıyor Rüzgar.
Woo!
Oo, işte bu.
Rüzgar güzel mi anneciğim?
E geçiyor.
He güzel.
Allah, Allah.
<laughs> Topları da attınız dışarıya. Bir sürü topumuz oldu.
Düştü.
Peki bir şey söyleyeceğim. Teşekkür için Tuğba teyzeyi öptük mü? Kocaman bir teşekkür istiyorum.
Bilmem öptü mü acaba?
Bir daha.
Bir daha bir daha.
Oo canım.
Sen teşekkür ettin mi Tuğba teyzeye?
İyi günlerde kullanırım inşallah.
Rüya, Rüzgar teşekkür et. Koş, koş bir öpücük ver Tuğba teyzeye.
Gel bir öpücük ver.
Kocaman, kocaman.
Oy canım canım.
Öbür taraftan da.
Hii, aşkım.
Bana bak şimdi.
Ah fındığım.
Rüya beni böyle çok korkutuyorsun. Atlıyor ya. Rüya vallahi korkuyorum. Kay anneciğim.
Ama Başak bir fikrim var.
Söyle bakalım.
Bence birazcık daha top ekleyebiliriz buraya.
Daha top mu ekleyelim?
Evet.
Nasıl yapacağız bunu? Başka top yok evde.
Ben sanırım bulabilirim, alacağım.
Bulur musun?
Hoppa Allah!
Rüya sakın bir daha oradan atlama, Rüzgar da atlıyor. Sakın. Kayalım buradan, olur mu? Arkadaşlar siz hediyemizi nasıl buldunuz?
Tamam, ters kay bakalım. Hediyemizi nasıl buldunuz? Ben çok beğendim. Hediye çok güzel diyenler <laughs> yorumlarda yazsınlar.
Bunu tam şişirmeye çalışalım biz de bu arada.
<laughs> Evet, biz de şişirmeyi deneyelim tekrar.
Bir bakalım.
Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Rüya sen de bay bay demek ister misin?
Siz de sallasana. Bay bay.
Bay bay de anneciğim.
Ay burnu akıyor, ay akıyor.
Görüşürüz. Anneciğim neden kaydıran tepesinde dikiliyorsun?
Onun kaym, o, onun oradan çekilmesini bekliyorum.
Evet Rüzgar kay kalksana anneciğim. Hastane top havuzunda mı oynuyorsun? Anneciğim bekle, sakın kayma, tamam. Rüya dur, kayma. <gasps> Dur Rüzgar dur, kaza çıkacak, durun yapmayın. Rüzgar sen ne yap? Aklıma bir şey geldi. Sen orada bekle, otur oraya. Otur.
Gel! Kucak!
Beraber kayın. Ha. Bir, iki, üç. Bak hiç kaza yaşamadan kayabildiniz. Biz az önce Rüzgar'la bir oyun oynadık Rüya, biliyor musun?
Orada mı bekle Rüzgar? Orada bekle.
Efendim Rüzgar? <laughs> Top havuzunu çok sevdiniz galiba.
Evet.
Sevindim ben de sevinmenizi. Peki bir şey söyleyeceğim. Kaydırak sence de sana biraz küçük değil mi?
Evet doğru.
Doğru diyorum değil mi? Rüzgar, topları kaydıralım mı anneciğim az önceki gibi?
Baksana benim boyum.
Biz bir oyun bulduk.
Baksana benim boyum.
Evet anneciğim, senin bacak boyuna neredeyse. Boyunu bile geçtim. Biz az önce ne yaptık Rüya biliyor musun? Topları kaydırdık. Kalk oradan, bak göstereceğim şimdi. Bacaklarını arkaya atman lazım ama. Buradan nasıl kaydıracağım? Şimdi biz sana sırayla...
Sonra çabuk ol, ben duramıyorum.
Buraya koy dizlerini anneciğim. Oldu mu? Al bakalım. Aa, fırlattı. Aha, Rüzgar <laughs> gitti. Çadıra gitti.
Ben de gidiyorum.
Aa, ikisi de çadıra gitti. Ben de geliyorum o zaman. Ben benim neyim eksik? Ben de geliyorum. Gelebilir miyim?
Kapıyı çal, kapı kapı.
Kapı yok. Neyi çalacağım?
Yere çal.
Boşluk. Ha tamam.
Kim o?
Ge- ben Başak, anneniz. Gelebilir miyim?
Buyurun buyurun bakayım. Ha buyurun.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Ay ne kadar da güzelmiş çadırınız.
Geniş de değil mi?
Evet geniş de.
Su getireyim mi?
Yok teşekkür ederim. Suyu ne yapacağız? Hiç susamadım yani.
Burası harika.
Efendim Rüzgar. Bir şey söyleyeceğim.
Mami.
Burayı gizli yerimiz yapalım.
Burası bizim ofisimiz.
Ofisiniz mi? Ofis mi burası? Yapalım mı burada?
Evet.
Rüzgar piknik yapmak ister misin?
Ne, ne yiyeceğiz?
Ne yiyeceğiz?
Elma.
Elma süper fikir.
Ha, uçuyorum.
Meyve saati yapalım. Burada yiyelim ama olur mu Rüzgar?
Suya götürüyorum.
Piknikte sen bir suya taktın, kendin susadın galiba değil mi?
Yok.
Aa, su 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 diyor sürekli. Ben buraya meyve tabağı getireyim. Tamam mı? Burada tam bu noktada piknik yapalım.
Ana sadece elma değil, elma ve armut.
Elma, armut, mandalina hepsinden koyayım, olur mu?
So, so, sonra o tabak bitince kocu falan getiririz.
Aa, kaju da getirelim diyorlar. Bayağı mangal yakalım mı peki burada?
Yok, mangal yapamayız.
<laughs> Neden?
Sadece çadır yanar.
Evet ama sen baktım ki meyveler, kuru yemişler bayağı şey piknik havası, mangal yakalım desem tamam diyeceksin. O zaman meyve getiriyorum. Çadırda piknik zamanı başlasın.
Oha anne ayakta kaldı. Ayakta kaldı.
Meyveler hazır. Hadi gidelim mi çadıra? Haydi çadıra. Al bakalım sen taşı bugün.
Olmuş.
Olmaz mı?
Olmuş.
Peki tamam, ben taşırım o zaman, gidelim çadıra.